Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte faceapp fotoğraf birleştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Galeriye gidiyorsunuz ve fotoğrafı seçiyorsunuz. Tabi burada faceapp hesabınızı açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra zaten direkt olarak karşınıza seçenekler gelmekte. Bunu söyleyelim sizlere. Ekran altındaki yüz değiştirme sekmesinden o faceapp olarak geçer. Buraya tıklayıp fotoğraf birleştirme ya da yüz birleştirme olarak geçen özelliği rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi faceapp uygulaması üstünden kolaylıkla bunu halledebilirsiniz. Ekrandaki adımları teker teker uygulayacaksınız. Burada fotoğrafları da dilediğiniz gibi bir araya getirebilirsiniz. Ya da üst üste buradan ekleyerek fotoğrafların tek hale gelmesini yine faceapp uygulaması üstünden sağlayabilirsiniz. Gerçekten çok seçeneği bulunmakta. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.